Sevgili yol arkadaşlarım, bir yolculuğun daha sonuna geldik. Bu kez yolculuğumuz hüzünlü bir aşk hikayesiyle son buluyor. Hasan ve Emine'nin aşkı. Stüven Şelalesi ve hemen üzerinde Hasan Boğuldu Göleti var. Bu göletin ve şelalenin görüntülerini sizinle paylaşırken bir yandan da Hasan'ı ölüme götüren Emine ve Hasan'ın aşkını size anlatıyor olacağım. Siz o görüntüleri izlerken bu arada biz bir sonraki program için yola çıkmış olacağız. Sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmeyi unutmayın. Tabii anlatmaya değer, görmeye değer, yaşamaya değer hikayelerinizi de yine bizimle paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki programda görüşene dek hoşça kalın.
Bir ovalıyla bir obalının aşkıydı onlarınki. Hasan ve Emine birbirlerini sevdikleri vakit Kaz Dağları iki ayrı dünyaydı. Obadan ses versen ovadan duyulmazdı. Ovadan gönül veren obalıya kavuşmazdı. Hasan sevdiğine kavuşmak için her şeyi yapmaya hazırdı. Ferhat deldiyse Şirin için demirden dağı, Mecnun aştıysa Leyla için şu sonsuz çölü, Hasan da Emine için uğruna ne gerekirse yapardı. Obanın ağaları, Yörük beyleri şart koştular Hasan'a. 40 okka tuz yüklediler omuzlarına. Güneşi delip geçecekti Hasan. Kaz Dağı'nı düz bilip aşacaktı Hasan. Lakin olmadı. Güneş altında eriyen tuz ateş oldu, yaktı tenini. Her adımda Emine'nin adına ve Yaradan'ına sığındı Hasan. Yolun yarısı bitmişken daha dizinde derman, dilinde aman kalmadı Hasan'ın.
Tuzu yük edip obaya, kızı gelin edip ovaya götüremedi. Emine de yüz çevirince Hasan'a ölümden öte köy kalmadı. Kaz Dağları'nın serin sularına bıraktı Hasan kendini. Emine'ye kavuşamadığı yerde ölüme erişti. Pişman olup dönse de Emine artık çok geçti. Hasan'ın boğulduğu sularla yeşeren bir çınarın dalına astı Emine kendini.